Telefon bağlantımız var. Alalım gecenin bu saatinde acaba kim arar? Ya bir de öyle bir kılınırsın. Gecenin bu saati oldu, kim arar acaba?
Sen bu saatte...
Alo?
Evde olsak ödümüz patlar.
Hakikaten patlardı.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar Nihat ben.
Hoş geldin Nihat, nasılsın?
<laughs>
Eyvallah, sağ ol. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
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 Buyurun, iyi akşamlar.
Saygılarımı sunuyorum tüm konuklara da. Mesut'cum bugün 100. programınmış.
Heh. Senin gelmediğin 100. program bu. Gelmeyeli 100 program oldu, biliyor musun Nihat?
Bak kardeşim 100 tane program yapmadıysan gelme.
Anladım. 100'ü devirdik bugün inşallah.
Yarın bekliyor.
Dalya dedim.
Yarın akşam geliyorum o zaman.
O zaman bekliyorum ya.
Aa.
Ya Nihat lütfen. Nihat bugün niye ağladın? Ne olur açıklar mısın? Yani sabahtan beri konuştuk bunu. Niye ağladın canlı yayında tam olarak?
Ya şimdi çok duygulandım. Duygulu insanım biliyorsun.
Biliyorum. Tamam.
Nihat değil.
Bazı şeyler çok canımı sıktı. Bazı şeyler hakikaten çok duygulanıyorum. Doğuş da çok duygulu kardeşimizdir. O da beni iyi anlar.
Yani bu sevgilim yok diyeyim.
Nihat. Bir saniye dur.
Heh.
Nihat, ben şimdi anlayacağım. Nihat, sen Nihat mısın yoksa taklitleri...
Nihat değil misin?
Oğlum bu nasıl bir soru lan?
Böyle ama
<laughs> Nihat sen Nihat mısın?
Yok yok. Yok yok, hayır hayır.
<laughs>
Soruya.
Nihat sen Nihat mısın?
Bir saniye. Bir saniye. Askerliği bir saniye nerede yaptık?
Al işte. Al.
Girme.
Mardin'de yap.
Ne?
Nerede?
Mardin'de.
Hayır yok, Nihat değil.
Nihat değil mi?
Yok.
Acemi'de birlikte, belki Acemi'de ayrıydınız.
Kimsin? Çabuk söyle. Kimsin?
Evet, İsmail Baki Tuncer. Türkiye'nin en iyi
Ha?
Nasıl yakaladım ama?
çakma Nihat Doğan'ı kendisi.
Vay
Nasıl yakaladım?
Harika, harika, bravo.
süpersin harikasın işte.
Ya çakman lazım.
İsmail,
Harikasın.
Çakman lazım.
İsmail.
Kekleyemedin bizi, kekleyemedin.
<laughs> Ya.
İsmail yine Tonga'ya bastıracaktın bizi az daha. Tonga diyordun
Ama
Ya.
ha.
Mardin diye de bir denedi.
Nereden bileyim ben senin nerede askerlik yaptığını?
Evet.
Bırak Allah'ını seversen. Bana söylesenize bunu baştan.
Ya doğru. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim İsmail ya. Ya bugün de Nihat'la açtık şey programı. Stüdyoda şöyle bir hafif bir gerilim şeyi.
Ama sen Nihat zannettin. Yok, Nihat zannettin.
Bize 3,5 sen şimdi bu alt tarafı göstermemem lazım yani.
Ben bir defa savunmalarımı hazırladım hemen.
Koy verdik gitti.
Hemen savunmaları hazırladım
Yo
Sama değil mi?
direkt.
Her şey.
ben direkt şöyle
Aslında...
Bunu diyeceğim, bunu diyeceğim.
bir hadi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Ya nasıl dostsun sen ya?
Ben rahatım artık.
Harika.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yarın geleceksin, bugün özeti var.
İsmail canım benim. Çok teşekkür ediyorum bağlandığın için.
Yarın geliyorum.
Heh.
Mesut'cum Doğuş'tan bir tane saksı ödünç alıp geliyorum.
<laughs> Sen gel yeter ki saksı.
Vereceğim ben de, sen gel çabuk. Saksı benden.
Bir tane ayarla.
Peki o zaman Nihat İsmail Baki Tuncer Doğan.
Doğuş'cum bir tane ayarla bana. Sen de varsa saksı varsa ayarla geliyorum.
Sana bir soru soruyorum.
Tamam.
Bir kavanozdan. Ozan Kul soruyor İstanbul'dan. Ailenizin istemediği birine çok fena aşıksanız hangini seçersiniz? Aileyi mi? Sevgiliyi mi?
İki tane mi şık var kardeşim?
Bir de ülkem var. Evet yani hani mecburen <laughs> bir de ülken diye koyacağım. Ne yapayım yani?
İkisini de seçmek istemiyor.
Ben kimi seçerim biliyor musun?
Kimi?
Ben buradan bütün ülkem dinlesin, bütün memleketim dinlesin. Ben konuşmayan alimi seçmem, konuşan çobanı seçerim. Bu kadar basit.
Bu kadar nettir ya. Çok teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun.
Nihat sen Nihat mısın? Doğuş'un ya Doğuş şu anda
Ya ne bileyim öyle geldi
Ne güzel ya.
tweet'te uçuyorsun ya.
ya.
Nihat, sen Nihat mısın?
İsmail çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Ya ne bileyim ya.
Bu 100 programın ikisinde vardın ve hakikaten her seferinde çok daha keyifle bizimle birlikte oldun.
Nihat, sen Nihat mısın?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Çok teşekkürler. <laughs>
Ya Doğuş polis olmuş. Sen mi yaptın yoksa yapmadın mı?
Evet ya.
Bir dakika ya.
Yapmadım.
Bu ülkede acı var mı deyip yani biliyorsun oralara girmeyeyim hiç yani.
Var var tabii. Acık ben var en azından. Peki. Teşekkür ettik ve gönderdik değil mi? Gayet güzel. İsmail de bizim can konuklarımızdan biriydi.
Oh.
Ya şimdi yavaş yavaş sonuya geliyor. Sonuya. Yavaş yavaş sonuya geliyoruz. Prügrügük.
Koca.
10 bir dikide. Tamam mı?
Gugu gaji goga gugu gogi.
Yani. Ama bir şey söyleyeceğim.
Gagu gagu gugu.
<laughs> Gidi.
Gagu.
Sen mesela bir parçayı, şimdi bu 100. program ya biraz şımaralım.
Heh.
Bir parçayı böyle hani 6, 7, 8 ayrı çeşitte söyleyebiliyorsun galiba Demet. Doğru muyum?
Ya nereden atıyorsunuz bu şeyleri? 6, 7. Bak şey vardı böyle CV'lerde şey yapar. Sonsuz çeviri yaptım. Sonsuz oyunlarda oynadım. Sonsuz, ya bunun sayısı yok mu?
Yok ama sonsuz çeviri, sonsuz diye bir romanın çevirisini yapmış olabilir.
Hani sonsuz şarkılar.
Allah'ım nasıl kötüleşti.
Ay!
Oo, bu.
Yapmak istiyorum bunu.
Hemen aldım bak senden. Nihat sen misin? Hemen aldım.
Oo, bak Halil bile oradan yani
Hemen ya.
Ya tamam
dayanamadı
<laughs> O
canım.
çocuklar.
bir piyanonun akoru bozuldu yani.
<laughs> O çok güzeldi yani.
O hale geldi. Peki bize güzel bir 100. yıl yapar mısın?
100. yıl.
100. yıl dedim bak Allah söyletti.
100. yıl 100. yıl parçamızı.
100 sene sonra ben burada 144 yaşında böyle <laughs> diye. Değil mi? Senle yeni yaptığın doğumu konuşuyormuşuz.
Çıtır kızlar ne oluyor diye hala sorarsan artık.
Anladın mı? O
Ben saksı elimde.
Şimdi
hala şeyi anlatıyor.
Ben saksıyla geliyorum.
Erkekler böyle gider, şeyler böyle.
saksı erkek.
Bu artık ne diktiyse. Kayın ağacı, mayın ağacı.
Ben de hayatım, ben de bu aralar konu çok yani biliyorsun medikal konular <laughs> çok.
Harika aslında konulardan da konuşalım.
İyi
İyi yaşa.
Çok yaşa.
yaşa.
Elhamdülillah siz de görün.
İyi yaşa.
Vallahi çok yaşa kardeşim benim ya.
Siz de görün.
Mesut sen Mesut Yar mısın diyorlar. <laughs> Evet lütfen avcılarınızla ayrıyla oynamayın.
Ay.
Çünkü ben yeterince oynadım bu akşam. Harika bir akşamdı. Buyurun efendim. Efendim size nasılsınız ya?
Şey parçası var hatta bilirsin.
Killing Me Softly'yi söyleyebilirsin.
Su olsam, ateş olsam,
Bülent Ortaçgil. Harika.
Ne güzel.
Tamam.
Hadi çok güzel
göklerdeki güneş
Olağanüstü.
şarkı.
olsam.
Oynayalım tabii ki seninle hep.
Süper.
Hadi o zaman hep beraber şunu söyleyelim bak önce.
Sen başla bir. Sen başla.
Sen söyle ya.
Su olsam, ateş olsam. Biraz daha ses alabilir miyim? Göklerdeki güneş olsam, doğuştan esir olsam, yine de oynar mısın benimle?
Benimle oynar mısın? Benimle oynar mısın? Benimle oynar mısın? Şimdi bu bildiğimiz parça değil mi? Böyle aslında çok güzel bir parça. Ama parça o kadar naif ki ben bunu ilk dinlediğim zaman resmen şey geldi. Şöyle bir his geldi. Gel hele. Su olsam, ateş olsam, göklerde güneş olsam, konuşmasam, taş olsam, yine de oynar mısın benimle? Benimle oynar mısın? Benimle oynar mısın? Benimle oynar mısın? Anne çişim geldi.
Ay harikaymış ya.
Sonra aynı parça.
Vardır bunun mutlaka bir sonrası.
Var muhakkak.
<laughs> Su olsam, ateş olsam, göklerdeki bulut olsam, sen ne güzelsin böyle. Konuşmasam, taş olsam, yine de oynar mısın benimle? Benimle oynar mısın? Benimle oynar mısın? Oynar. Ama orada süper zannediyor değil mi?
İnsanın kimle
İnanılmaz.
oynamayacağını bilmesi çok iyi bir şey insanın. Harika.
Sonra bir de şey var.
Sonra.
Dedin sen 8 tane yap dedin yani.
Devam, devam, devam.
Ben de buldukça buluyorum, ne bileyim ben.
Girebildiğin kadar. Harika zaten.
Ha. Sonra bir de şu var. Aynı parça. Su olsam, ateş olsam, göklerdeki bulut olsam, konuşmasam, taş olsam, yine de Oynar mısın benimle? Benimle oynar mısın benimle? Oynar mısın benimle? Oynar mısın benimle? Benimle oynar mısın?
Demet Tuncer'i televizyona gönderelim.
Bunun içine şey.
Demet Tuncer'i televizyona gönderelim ya.
Kadın kaçmış içine.
Harika bir şey. Harika bir şeydi.
Ya doğurdum ama.
Harika. Doğurdum ama
Doğurdum
Ama hala
eksilmedim.
ama.
Doğuldum ama
kadınım diyor.
Doğurdum.
çoğaldım işte yani. Böyle bir şey. Doğuldum ama çoğaldım.
Doğru çoğaldı.
Yalnız Allah çok uzun ömür versin. Hani çocuğun böyle bir annesi olduğu için çok mutlu. Çünkü direkt oyun arkadaşı.
Amin amin.
Tabii canım.
Sen babayı da görmen gerek ama.
Direkt oyun arkadaşı. Öyle mi ya?
Ninniyi kaç şekilde söylüyor bir düşünsene.
Ben çok görüyorum. Oo düşünsene.
Ha, değil mi?
Ya artık uyur musun diye.
Sana.
Çok güzelmiş, harika. Evet, manşetlerimiz 23.45'ten bu yana sona doğru yaklaşıyoruz. 23.45'ten bu yana konuşuyoruz ve manşetlerimiz, buradaki konuklarım gayet samimi şeyler söyledi. Bu arada hani böyle kendi kendimize bazen 1.43 olunca bizi kimler izliyor diye merak ediyoruz. Bizi izleyenler lütfen burada yazıp Twitter'a göndermeye başlasınlar. Bakalım kaça doğru ulaşacağız. Sadece burada yazın, tweetleyin, ver gelsin de gücümüzü gösterelim 100. programda.
Oy.